Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bir aydır video atmayan ve gerizekalı bir insan olarak sizin karşınıza çıkıyorum. Evet. Maalesef bir aydır video gelmiyor. Neden? Çünkü ne bileyim yani sıkıntılıyım. Sıkıntılı bir insanım. Kusura bakmayın. <laughs> Psikolojik sorunlarım var. Neyse. Bugünkü videomuzun konusu özür dilemek arkadaşlar. Özür dilemek isterseniz başlayalım. Özür dilemek arkadaşlar hepimizin kullandığı bir terim, yani bir kelime. Yani boşuna kullandığınız zaman büyük çapta bir işaretleri falan yol açabilir. Nasıl bir şey falan diyecek olursanız, yani ne bileyim, bazı insanlar her zaman böyle yalvarmanı isteyecek. Özür dilerim. Yani seni küçük düşürecek bu özür dilemek. Bu terim başlıkta da gördüğünüz gibi özür dilerim. <clears throat> Yani boşuna özür dilemeyin arkadaşlar. Gerektiği zaman özür dileyin. Neden diyecek olursanız, yani ne bileyim, insanlar sizden hep özür dilemenizi isteyecek. Ve benden hep istiyorlar. Özür dile, dile, dile falan diyor. O zaman affedeceğim falan diyor. Yalvarıyorum. Bazı kişilere yalvarıyorum. Arkadaşım olsun, ne bileyim, en yakın arkadaşım olsun. Ve genelde de affediyorlar. Ama biraz kendini küçük düşürüyorlar. Kendimi küçük düşürüyorum. Farkındayım. Ben bir malım demek istemiyorum ama gerçekten bir malım yani. <laughs> Kusura bakmayın. Ya mesela insanlar senden uzaklaşacak. 25-30 yaşına geldiğin zaman. Şu anda da 25-30 yaşlarındakilere söylüyorum. Amına koyayım, konuşamadım. Yani bir hayat amacı bulursan daha ileri yaşlarda, daha çok ileri yaşlarda senin önüne çıkacak bir kişi vardır. Yani ben bunu niye anlatıyorum? Boşuna özür dilemeyin arkadaşlar. Mesela kızla olay falan oldu. Özür dilemeyin. Bir hata yaptıysa yapmış. Bir ikinci şans dilemeyin. Gerçekten arkadaşlar. İkinci şans dilemeyin. İkinci şansta da şey olur. Gerçekten siz kaybedersiniz. İnsanlar o kadar acımasız ki. Şu mesela İsrail Başbakanı o kadar acımasız ki Filistin'deki insanları öldürüyorlar. Ay, çok acımasız insanlar var. Başımızdakiler mesela. Hapse atılmak istemiyorum ama diyeceğim. Yani kusura bakmayın.
Ben buradan sesimi duyurmak istiyorum arkadaşlar. Ve kesinlikle özür dilemeyin. İkinci şansı dilemeyin. İkinci özürü yapmayın. Birinci şans olmuşsa olmuş. Yapılmışsa yapılmış ve affedilmeyecek bir şey bu. Mesela seni aldattı. Neden affediyorsun? Özür dilerim diyorsan neden özür diliyorsun? Ben mesela bir kız mesela özür dilerim falan dese ben hiç affetmem. Mesela aldattı. Büyük bir şey olduysa ama. Büyük bir şey olduysa ben ne bileyim bazı olaylar olmuşsa, büyük bir şeyler olmuşsa ben kabul etmem. Ama küçük bir şey oldu, bir şeyler olmuşsa ben kabul ederim tabii ki. Neden kabul etmeyeyim? Ama şu an kız arkadaşım yok. Biraz yalnızım. Biraz da diksiyonum kusura bakmayın ama bozuk. <laughs> Kusura bakmayın yani. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Video 4 dakika olmuş. Biraz daha konuşmak isterdim ama ailelerde genelde kavga olur aile evlerinde. Umarım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın bu arada. Like da atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Ben böyle like atıp falan yalvarmıyorum. Sadece like atırsa, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.